Herkese merhaba. Bugün Ankara'nın toptancı köklerinden gelip Borsa İstanbul'a açılan, şimdi de başkentin çehresini değiştirecek dev bir projeye imza atan Gimat Gross'un hikayesine yakından bakıyoruz. Gelin bu etkileyici büyümenin ardındaki stratejiyi hep birlikte çözelim. Şöyle bir soruyla başlayalım. Ankara'nın yeni çekim merkezi, yani hem iş hem de sosyal hayatın kalbinin atacağı yer neresi olabilir? Çünkü şu anda başkentte tam da böyle iddialı, her şeyi değiştirme potansiyeli olan bir proje yükseliyor. Peki bu büyük vizyonun arkasında kim var dersiniz? Cevap Gimat Gross, yani borsadaki koduyla GMTAS. Hadi gelin şimdi bu şirketin nereden geldiğini, temel felsefesinin ne olduğunu ve Ankara için planladığı o büyük dönüşümün detaylarını bir görelim. Her büyük hikayede olduğu gibi Gimat Gross'un da başlangıcı çok sağlam temellere dayanıyor. Bu sadece hadi bir şirket kuralım meselesi değil. Arkasında çok net bir ilke, çok özel bir misyon var. Bakın, bu tarihler aslında her şeyi özetliyor. 2015'te şirket kuruluyor ve sadece bir yıl sonra 2016'da gelecekteki o dev projenin arazisi alınıyor. Yani daha yolun en başında vizyon belli. 2021'de ise bu vizyon halka arzla birlikte artık tüm Türkiye'nin gündemine giriyor. Her adım ne kadar düşünülmüş, değil mi? Peki şirketin adındaki bu Gimat ne anlama geliyor? Bu bir kısaltma aslında. Gıda ve ihtiyaç maddeleri toptancıları. Yani kurucular bu işin tam olarak mutfağından 30 yılı aşkın bir tecrübeyle geliyorlar. Bu derin bilgi birikimi şirketin attığı her adımda, aldığı her kararda kendini hissettiriyor. İşte bu cümle şirketin adeta ruhunu, DNA'sını özetliyor. Kuruluş felsefeleri çok net, biz yabancı sermaye ile değil, kendi gücümüzle yani öz sermayemizle büyüyeceğiz. Bu ilke, Gimat Gross'un sadece bir şirket değil, aynı zamanda milli bir duruşu olduğunu da gösteriyor. Peki bu köklü geçmişten bugüne gelelim. Gimat Gross'u bugün ayakta tutan, geleceğe taşıyan vizyonu, misyonu ve ilkeleri neler? Yani şirket bugün neyi temsil ediyor? Şirketin yol haritası aslında çok net. Vizyonları, yani o büyük, uzun vadeli hayalleri, tüketicinin aklında kaliteli ve uygun fiyatlı alışverişin tek adresi olmak. Peki bu hayale nasıl ulaşacaklar? İşte o da misyonları. Her gün harika bir hizmet, bol çeşit ve cüzdan yormayan fiyatlar sunarak. Oldukça basit ve etkili bir plan. Biliyorsunuz, bir şirket halka açıldığında oyunun kuralları değişir. İşte bu dört ilke, eşitlik, şeffaflık, sorumluluk ve hesap verebilirlik, Gimat Gross'un yeni anayasası gibi. Bu ilkeler, biz güvenilir bir şirketiz, bize yatırım yapabilirsiniz mesajını veriyor. Özellikle yabancı yatırımcıların en çok dikkat ettiği şeyler bunlar.
Ve işte geldik en heyecanlı kısma. Şirketin geleceğini tek başına şekillendirme potansiyeli olan o dev proje, Gimat Arena. Peki nedir bu proje? Ankara'ya ne katacak? Hadi derin bir dalış yapalım. İşte somut bir ilerleme kanıtı, %20. Yani projenin 5'te 1'i şimdiden tamamlanmış durumda ve inşaat tam gaz devam ediyor. Bu rakam bize ne söylüyor? Gimat Arena artık kağıt üzerinde bir plan değil, hızla gerçeğe dönüşen, gözle görülen bir yapı. 800. Bu rakam basit bir otopark kapasitesi gibi durabilir ama aslında projenin en büyük stratejik kozlarından biri. Ankara'nın o bölgesini bilenler bilir, park yeri bulmak ciddi bir sorundur. İşte Gimat Arena, 800 araçlık bu otoparkıyla bölgenin en büyük sorunlarından birini çözüyor. Bu ne demek? Hem ziyaretçiler hem de oradaki işletmeler için inanılmaz bir çekim gücü demek. Peki Gimat Arena'nın içinde tam olarak ne olacak? 3 ana unsur var diyebiliriz. Birincisi, en son teknolojiyle donatılmış akıllı ofisler. İkincisi, klasik kapalı AVM'lerden sıkılanlar için cıvıl cıvıl yaşayan bir sokak atmosferi sunan açık alışveriş alanları ve tabii ki tüm bunları destekleyen o devasa otopark kolaylığı. Kısacası burası yaşayan, nefes alan, çok amaçlı bir merkez olacak şekilde tasarlanmış. Projenin nihai amacı aslında bu cümlede gizli. Mesele sadece binalar yapmak değil. Amaç, Ankara'ya mimari olarak değer katacak, şehrin prestijini artıracak ve hem ticaretin hem de modern yaşamın yeni kalbi olacak bir merkez yaratmak. Ama durun, hikaye Ankara'yla bitmiyor. Aslında Gimat Arena çok daha büyük bir planın sadece ilk adımı. Şimdi rotayı şirketin uzun vadeli büyüme hedeflerine, yani Türkiye geneline yayılma stratejisine çevirelim. Mantıklı bir strateji her zaman kendi evinde başlar. Gimat Gross'un planının ilk adımı da bu. Önce kalemiz olan Ankara'daki operasyonlarımızı mükemmelleştirelim, buradaki gücümüzü perçinleyelim. Bu, sonraki adımlar için sağlam bir zemin hazırlamak demek. Ankara'daki temel iyice sağlamlaştıktan sonra sıra ikinci, kritik aşamaya geliyor. Artık yerel bir güç olmaktan çıkıp adını tüm Türkiye'nin bildiği ulusal bir markaya dönüşmek. Bu aşama, markalaşma ve pazarlamanın ön plana çıkacağı anlamına geliyor. Ve işte büyük final. Marka kimliği tüm ülkeye yayıldıktan sonra Gimat Gross modelini alıp İstanbul, İzmir gibi nüfusun ve ticaretin yoğun olduğu diğer büyük şehirlere taşımak. Bu şirketin hikayesini ulusal bir başarı öyküsüne dönüştürecek olan son adım. Şöyle bir toparlayacak olursak, Gimat Gross, 30 yıllık toptancılık tecrübesinden ve öz sermaye gibi sarsılmaz bir ilkesinden güç alarak iddialı bir gelecek inşa ediyor. Bir yanda Ankara'da Gimat Arena gibi dev bir projeyle gayrimenkul alanında büyürken, diğer yanda tüm Türkiye'ye yayılma hedefiyle perakende sektöründe de büyümeyi planlıyor.
Ve son olarak sizi bu kritik soruyla bırakıyorum. Sizce Gimat Arena, Gimat Gross için bir dönüm noktası olup şirketin kaderini yeniden yazarken Ankara'nın ticari haritasını da kalıcı olarak değiştirebilir mi? Bunun cevabını hep birlikte zamanla göreceğiz. İzlemede kalın.